Siz gidebilirsiniz. Komutan Hurem Hop, Buyurun kralım. Inaros'la birlikte zindana gidin. Yüzer Sif'e suçsuzluğu ve masumluğunun bizim için ispat edildiğini söyleyin. Biz ona saygı gösterecek ve onu en yakın dostlarımızdan yapacağız. Onu saygıyla yanımıza getirin. Dört gözle Yüzer Sif'i görmeyi bekliyorum. Radomon dedi ki, size komplo kuran Züleyha ve diğer tepsi kadınlar suçlarını itiraf ettiler. <laughs> Bütün suçlarını kabul ettiler efendim. <laughs> Amon Huteb en kısa sürede sizi serbest bırakacak. <laughs> Ben yalnızca hiçbir zaman Potifar'a ihanet etmediğimi bilmesini istedim. Amon de bilsin ki Yuzarsiv hain biri değil. Biliniz ki Allah hainlerin tuzaklarını onların başına geçirir. Yuzarsiv ne oldu da Mısırlı kadınlara karşı koydun ve onlar başarıya ulaşamadı? Söyle bakalım. Hı? Ben kendimi övmiyorum. Benim de hatalarım, kusurlarım var. Nefsim beni de birçok insanın işlediği o çirkin fiillere zorlayabilirdi. Ne var ki Rabbim bana acıdı ve beni o kadınların şerrinden kurtardı. Rabbim çok bağışlayıcı ve şefkatlidir. Hurem Hop'a selam olsun. Selam size. Yüzersif'i götürmeye geldim. Zindandan çıkmak için öne sürdüğün koşul yerine getirildi. Hanımefendi Züleyha ve şehrin diğer kadınları suçlarını itiraf ettiler ve zindana atıldılar. Ama ben onların ceza almaları amacını taşımıyordu. Kral Amonet sabırsızlıkla sizi bekliyor efendim. Siz olmadan buraya katlanmak çok zor olacak. Siz siz ne yapalım? Sizin yanınızda yakınlarımızdan ayrıldığımızı bile unutmuştuk. Gidişinle bir kez daha yalnız ve kimsesiz kalacağız inan bize. Allah her zaman sizinle beraberdir. O yanınızdayken zindanın zorluğu ve yüz ayrılmak kolay olacaktır. Her zaman sizi ziyarete geleceğim. ...sizi yalnız bırakmayacağım. Yüzarsif tutuklulara nasıl davrandı ki... ...onu bu kadar seviyorlar anlamadım. Doğru sözlü Yüzarsif... ...onların yardımcısı ve yol göstericisi... ...ve dert ortağıydı. Ama o tepesi öyle. Yüzarsif olmadan zindan... ...unutulmuşlar evi ve mezar gibidir. Ona de ki... Ya Yuzersif'i bizden alma ya da bizi ona kavuştur. Size bir nasihatte bulunayım. Eğer dinlerseniz huzur bulursunuz. Zindan dirilerin mezarı, kederlilerin evi. Dostlar için tecrübe ve kendini toparlama yeridir. Zindan suçlular için bir pişmanlık mekanıdır. Dostlarımız zindanın ağır koşulları altında ruhlarını kuvvetlendirir. Ve bu mekanda olgunlaşırlar. Dostlarımız kendilerini bu zindana gömmezler. Yakında sizi görmeye geleceğim. <laughs> güle güle Allah'ın peygamberi. Allah'ın selamı üzerine olsun. <laughs> Yolun açık olsun. Güle güle. Güle güle. Güle, güle güle. Yolun açık olsun. Güle güle güle. Yolun açık olsun. Allah'a emanet olun. Allah Bizi Allah unutma. Sen de bizi unutma. Bizi unutma yüzersin. Kendine güle güle. iyi bak. Yolun açık güle güle olsun. Ayhan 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 Yolun açık olsun yüzersin. Yüzersif Hazretleri bu tahtı sizin için hazırladık. başkalarının omzuna oturmaktan korkarım. Ben bunların omzuna yük olmaya değil, omuzlarındaki yükü kaldırmaya geldim. Merak etmeyin, düşmezsiniz. Başkasının omzuna binen kişi için düşüş kaçınılmaz sondur. Ben bu atı tercih ederdim. Sakıncası yok. Yolunuz açık olsun. Yüz Arsif Hazretleri, lütfen benim arabama binin. Allah'a ısmarladık. Güle güle. Güle güle. güle, güle. Gidelim. Yüzersif hazretleri, isterseniz önce biraz dinlenin. Elbiselerinizi değiştirin. Ondan sonra Amonhotep'in huzuruna çıkın. Pekala. Ben de bu şekilde onların karşılarına çıkmak istemiyorum. O kimdi? Tanımıyor musun? O Yüzersif Amon Hutepin emriyle zindandan çıkarıldı. Mi? He? Bu Yusuf mi? Bu Yusuf'un Mısır dilindeki adı. Evet, evet doğru. Yusuf, Yusuf. Onu buldum. Yusuf'u buldum. Beni bağışlamasın. Nasıl böyle bir şey yapabildim? Yazıklar olsun bana ki bir peygamberi köle olarak sattım. Onu sattım. Onu buldum. Yusuf'u buldum. Yusuf. Ah. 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 Yusuf. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.